Onların uykusu uyuyanları uyandırmak içindi. Onların uykusu kıyamete kadar uykuda olan insanları uyandırmak içindi. Acaba bizim dirilişimiz için, bizim uyanışımız için Rabbimizin 300 küsür yıl bir mağarada uyutup sonra uyandırdığı bu Ashab-ı Kehf'in haberiyle ilgilenmeyen şu andaki bizler acaba onların makamında uyuyanlar mıyız? Bunu bir daha gözden geçirmek zorundayız. Onların uykusu tıpkı kısa bir süre sonra uyanışıyla tüm tabiatı uyandıracak olan bir baharın uykusu gibiydi. Ya da mesajın hüsnü kabul görebilmesi için bir beklemeydi. Çaresiz bir süre beklenilecekti. Tıpkı Yusuf Aleyhisselam'ın zindanda bir süre beklemesi gibi ya da sevgili Peygamberimizin Hıra mağarasında bir süre beklemesi gibi, yani bir neşv-ü nema beklemesi ya da toprağın altına atılmış, geleceğe atılmış bir tohumun filizlenmesi için bir süre toprağın altında beklemesi gibi bir beklemeydi, bir uykuydu onların uykusu. Şu anda haber merkezlerinin peşinde koşan bizler, Rabbimizin bu haberiyle ne kadar ilgileniyoruz? Allah için onu bir daha gözden geçirelim. Bakın Allah diyor ki biz onların haberini sana hak ile anlatıyoruz ey peygamberim. İz innehum fityetün, onlar gençtiler. Yaş olarak genç mi? Belki öyle de ama iman olarak gençtiler, dinçtiler, dipdiri ayaktaydılar. Onların imanları onları yerlerinde durduramayacak kadar gençti, dinçti onlar. Amenu bi rabbihim. Rablerine iman ettiler o gençler. Gençti onlar. Hayatlarının baharını yaşıyorlardı. Belki böyle bir kıyamı göze almasalardı, belki analarının babalarının toplumlarının küfrünü ve şirkini sineye çekselerdi, ya bu dünya böyle gelmiş böyle gider. 3-5 kişi bu toplumu değiştiremeyeceğimize göre, bu kurulu düzeni değiştiremeyeceğimize göre, statikoyu yerinden oynatamayacağımıza göre biz de vazgeçiverelim, biz de şirki ve küfrü sinemize çekiverelim, susmayı tercih ediverelim deyiverselerdi, böyle bir kıyamı, böyle bir hicreti göze almasalardı, belki ana kucaklarında, evlerinde, barklarında kendi dünyalarını yaşayıp gideceklerdi. Belki sıkıntıları olmayacaktı, belki rahatsız olmayacaklardı. Belki böyle bir hicret, böyle bir kıyam, böyle bir mağara ve o mağaranın getirdiği korkuları, endişeleri olmayacaktı. Hayatları tıkırında olacaktı ama öteki akranları gibi bir nebat gibi, bir böcek gibi ölüp gidecekler, unutulup gidecekler. Şu anda kimse onları hatırlamayacaktı.
Ama onlar bir kıyam gerçekleştirdiler. Allah onlara öyle bir dirilik lütfetti ki kitabında, işte kıyamete kadar yerlerini aldılar. Kıyamete kadar müminlerin kalbinde dipdiri olarak, canlı olarak hayatlarını sürdürecek. Allah onların hayatlarını bereketlendiriverdi. Öyleyse burada şunu söylemek zorundayız. Ne mutlu hayatlarını Allah için yaşayanlara. Ne mutlu hayatlarını o hayatın sahibine satanlara cennet karşılığında. Ne mutlu faniyi verip de bakiyi, cenneti satın alanlara. Ne mutlu gençliklerini tohum gibi yere saçıp da karşılığında Allah'ın rızasını elde edenlere. Yazıklar olsun bir nebat gibi, bir böcek gibi yiyip, içip, yaşayıp ölüp gidenlere, unutulup gidenlere. Bakın Allah diyor ki onlar gençtiler. Amenu bi rabbihim, Rablerine iman ettiler. Ama teslimiyeti de gündeme getiren bir imanla iman ettiler. Ameli de gündeme getiren bir imanla iman ettiler Allah'a. Tıpkı Ashab-ı Uhdud'un imanı gibi bir imanla iman ettiler. Buruç suresinde anlatılır. Ashab-ı Uhdud Allah'ı aziz bildiler, Allah'ı hamid bildiler. İzzeti ve şerefi Allah'ta gördüler. En büyük Allah dediler, başka büyük yok dediler. Sistemi uygulanacak, dini uygulanacak, çektiği yere gidilecek, arzuları yerine getirilecek sadece Allah'tır dediler. Allah'ı hamid bildiler ve çevrelerindeki kafirleri gazaplandırdılar. Diri diri onlar da hendeklere gömüldüler ya. İşte bu gençler de tıpkı Ashab-ı Uhdud gibi iman ettiler Allah'a. Amenu bi rabbihim ve zidnahum huda. Allah diyor ki biz de onların hidayetini artırıverdik. Bakın Allah'a Allah'ın istediği biçimde iman edilirse, teslimiyeti de gündeme getiren, itaati, kıyamı da gündeme getiren bir imanla iman edilmişse, arkasından hemen hidayet artırılıyor. Allah o kimselerin hidayetlerini artırıveriyor.